Biz ise hayır, kesinlikle diyoruz. Siz Osmanlı'yı mumla ararsınız. Yok öyle ya ama. Böyle Osmanlı'nın geri döneceğini sanmıyorum. Vallahi keşke sansan. Keşke sen mumla ararsın da sen Osmanlı. Öyle dünya yok. O iş. Değerli arkadaşlar. Onların zulme uğrayacağı anlamını doğurmaz. Bak bunu iyi anlayın. Katliam demek değildir asimile etmek. Ya kültürlerini benzeştirmek demektir. Asimileden kastımız bu. Çünkü İslam zulmü yasaklar. Kan dökücülüğü, barbarlığı yasaklar. Masum insana bir şey yapamazsın. Adam Hristiyandır veya Yahudidir. Gidip de sen masum insana dokunamazsın. Ama kültürünü benzeştirebilirsin. Bak Balkanlardan devşirmeler aldı. Sokullu Mehmet Paşa gibi vezir-i azam yaptık. Ne kadar Osmanlı'ya hizmet oldu. Bunun gibi kaç tane devşirme aldı. Çok büyük devlet adamları oluştu. Bunu halk tarafından da yapmamız lazımdı. Efendim işte insan haklarına işte uygundu, değildi, şu bu. Arkadaş biz kimseye kötülük düşünmüyoruz. Bizim hakimiyetimiz altınızda yaşıyorsanız biz kültürümüzü tabii ki propagandasını yapacağız. Bundan doğal ne var?